30 civarında deniliyor ve rüzgarın hızı da saatte 10-15 kilometre arasında değişiyor. Böyle bir tablo var. Nüfus olarak 3000 ama yaz tatilinde oranın nüfusunun kat be kat arttığını da biliyoruz. Son durum nedir Bülent Güler?
Aslında şu an rüzgar hızını oldukça arttırdı Fuat Kozluklu. Tabii bu da endişeleri beraberinde getiriyor. Özlem de demin altını çizdi. Özellikle nem oranı düşük, sıcaklık yüksek, hissedilen sıcaklık ise çok çok daha yüksek. Kimi zaman şu saatte bile 34-35 dereceyi buluyor hava sıcaklığı. İşte bu da burada adeta yangını körüklüyor. Kameraman arkadaşım İsmail Dostoğlu şimdi Hisarönü'nün bugün yangının merkezinin olduğu bölgeye objektifini odaklıyor, zoomluyor. Görüyorsunuz şu saatte bile gün boyu cayır cayır yandı Hisarönü. Zaten 3 gündür buradaki yangının odağıydı adeta. Çok sayıda ev yandı. İnsanlar evlerini kurtarabilmek için evlerinin çevresine sular döktü. Hayvanlarını kurtarmaya çalıştı. Havadan gün boyunca aralıksız hiç ara vermeden neredeyse helikopterlerin söndürme çalışmaları vardı. Tabii dün tahliye gerçekleştirildi. Hisarönü'nden bugün insanlar evlerine gelip evlerinin ne durumda olduğunu anlamaya çalıştı yurttaşlarımız. Beraberlerinde jandarmalar da vardı, basın mensubu arkadaşlarımız da vardı. Tam o sırada işte kozalaklar devreye girdi. O her zaman bahsettiğimiz kozalaklar Fuat Kozluklu yine ateş topuna dönüştü ve yine 100 metre öteye kadar fırladı. Yurttaşlarımız, ekipler, meslektaşlarımız hepsi bir anda alevlerle çevrelendi ve korku dolu anlar yaşandı. Hatta o terk edilen evlerdeki tüpler patladı. Korku dolu anlar yaşandı. Neyse ki bu süreç fazla sürmedi. Yer ekiplerinin ve havadan müdahalenin de hızlı etkisiyle akşam saat 19.30 sularında tahliye çalışması gerçekleştirildi. Şu an hala yollara yönelik tehdit var Fuat Kozluklu. Onun da altını çizmek gerekiyor. Hisarönü'ne ulaşamıyoruz. Biz şu an biraz Hisarönü'nün dışındayız. Engebeli bir arazideyiz. Ama burada özellikle saat 21 sularında alevler artık iyice yükselmişti. Yakın bir noktada marina vardı. Sahil güvenlik gemilerinden biri bölgeye intikal etti ve oradaki gelişmeleri takip etti. Muhtemelen alevler sabaha kadar etkisini sürdürürse, tabii rüzgar da bu şekilde hızlı seyretmeye devam ederse o bölgeye yönelik de bir tehdit söz konusu. Belki Romörkörler denizden müdahale ederek buradaki hasarı engellemeye çalışacaklar. Ama şu an Marmaris'te 7 noktada yangın hala devam ediyor. Özellikle Hisarönü için bugün gerçekten son derece üzücü bir gündü. İçimiz yandı, ciğerlerimiz yandı. Şimdilik bölgeden aktaracaklarımız bu kadar Fuat Kozluklu.
Evet, birçok bölgede yeşil griye döndü. Ve geride şu anda kül ve deniz var. Çok trajik bir tablo. Bülent Güler, çok çok teşekkürler. Kolay gelsin. Bir son dakika.